iki bin sekizin başında Amerika'ya gittim eğitim için. Tabii e, orada yalnız olma, böyle ülkeyi bilmeme, farklı bir dünyanın içerisinde olmak, e, alışma süreci çok zor oldu. Yani sadece genelde benim için değil, genelde oraya giden, ilk defa giden, tek başına olan herkes için yaşanan bir süreç bu. Tabii e, o zaman epey bir süre iş bakıyordum. Bir gün bir arkadaş aradı beni. E, dedi ki hala iş bakıyor musun? Dedim evet. Tamam dedi, sana iyi ödemeli bir iş var. Şimdi o zamana kadar biz hep böyle yedi sekiz dolar gibi en düşük fiyatlara çalıştığımızdan dolayı, işte bu da suistimal. Hani genelde Türk iş adamlarının yaptığı suistimaller bunlar. Ee, dedi ki bunlar on iki dolar para ödüyor. Ben de hemen zıpladım. Dedim ki tamam, nerede bu iş? Hemen gidelim, götür beni. Tamam dedi, yarım saate geliyorum dedi. Seni alıp götürürüm. Tamam, aldı beni. Yolda gidiyoruz Chicago'da. Ama gittikçe oranın çevre değişiyor. Ve Chicago'da South Side denir. Güney Chicago. Amerika'da suç oranında böyle yıllarca üst üste birinci olan bir e, bölgedir. E, çok ciddi sayıda suç işlenen, e, her gün sekiz on tane en az cinayet vakasının yaşandığı bir bölgedir. Şimdi oraya geldikçe ben düşünüyorum bu iş ne diye. Şimdi bir de on iki dolar, o zaman iyi para. Ee, yavaş yavaş anlamaya başladım. Neden on iki dolar? Demek ki burada bir yerde. Şimdi düşünüyorum nasıl bir iş olacak. Bir benzinliğin önünde durduk. Dedi ki geldi. Yani dedi ki geldik. Çıktık dışarı. Dedi ki işte benzinlik. Sahibini tanıyorum. Ee, bakacak, güvenebilecek, işte benzinlikle çalışabilecek bir adam arıyor. Ben de seni, aklı, sen aklıma geldin. İşte seni buraya getireyim. Neyse içeri girdik. Sahibi İtalyan. Böyle on beş yirmi tane benzinliği var. Ee, ama en sıkıntılı bölgeden e, işte oradaki birkaç tane benzinliğe sahip o en sıkıntılı bölgede. Oralarda da tabii çalışabilecek, güvenebileceğin adam bulmak zor. Hem tehlikeli olduğundan dolayı. Neyse girdik içeri, adamla tanıştık. İşte ben soru sorar, şunu biliyor musun, bunu biliyor musun, makine kullanmayı biliyor musun sorar diye düşündüm. Hiçbir şey sormadı. İş mi bakıyorsun dedi, evet dedi. Tamam yarın başla dedi. Saatin on iki dolar, eyvallah. Başladık biz. Yavaş yavaş öğreniyorum işi. Ee, ama ortam, bölge o kadar kötü ki gelen insanlar da hep suçlular genelde.
Benzinlikte sürekli bu adamlar var. Çünkü Chicago aynı zamanda çok soğuk bir yerdir. Kışın özellikle dondurur. Ee, bu adamlar da genelde evsizler. Çünkü işte o hapiste, yıllarca hapiste kalma, oradan çıktıktan sonra hayata tutunamama. İşte annesi babası ölmüş mesela, ev kalmamış. Haliyle nerede bulurlarsa orada yatıyorlar, orada kalkıyorlar. İşte üç kuruş beş kuruş dilenip para toplayıp işte e, ne bileyim simittir, e, croissant'dır alıp gününü geçirmeye çalışan adamlar. Çünkü Amerikan e, sistemi yani bu tarz suç işlemiş insanlara da bir gelecek sunmuyor. Adam gibi bir programı da yok böyle e, geriye kazandırma programı. Çoğu da zaten bir kere hayatı bozuldu mu dikiş tutturamıyor. Şimdi neyse e, hava çok soğuk, kış vakti e, ve bu adamlar üşüdükçe bölgeden gelip bizim tek benzinlik oradaki çalıştığım yer. Oradan içeri işte içeriye girip orada ısınıyorlar. İşte yarım saat, kırk dakika, bir saat orada kalıyorlar. Ama sekiz tanesi, on tanesi bir araya gelince e, hani normal bir müşterinin dışarıdan geçip içeriye bakınca asla girmeyeceği bir bölgeye dönüşüyor. Bir, bir yere dönüşüyor. Çünkü gerçekten çok sıkıntılı tipler göz, fiziksel olarak vesaire. Bir de agresif insanlar tabii. O hapishane şartlarında yaşayınca çok daha agresif bir şekilde çıkıyorlar dışarı. Şimdi bunların da sürekli bizim benzinliğe gelmesi doğal olarak işi düşürüyor. Çünkü dışarıdan benzin alacak ya da içeri girip bir şey alacak insan bunları içer, içeride bunları görünce diyor ki ben devam edeyim, daha güvenli bir yerden alırım. E şimdi bu işte düşünce otomatikman bizim patronu e, kızdırıyor bu olay. Sürekli bize telefon açıyor, kameralardan da görüyor. Diyor ki atın şu adamları, işte çıkarın şu adamları dışarı, gelmesinler, burada durmasınlar. Ya şimdi bir korkuyorsun çünkü en ufak bir e, tersi yapmak istemeyeceğin adamlar. En ufak bir şeyde sinirleniyorlar. E, asabi insanlar, suçlular. E şimdi biz de korkuyoruz tabii. Yani gidip rica ediyoruz, çıkabilir misiniz? İşte bak hani rahatsız oluyor müşteriler vesaire. Bunlar böyle mırın kırın ediyor, sert yapıyorlar. Dışarısı çok soğuk. İşte dışarı çıkıyorlar mesela. beş dakika sonra geri geliyorlar. Çünkü dayanamıyorlar soğuğa. E orada tekrar duruyorlar. Bu sefer sert yapıyorlar. Çıkart o zaman falan diye. Neyse bir türlü bir çözüm bulamıyoruz buna ama müşteriler de gelmiyor. Bir gün şu benzinlikteki raflar boşaldığı zaman gelen firmalar olur. Doldurur giderler böyle. E, temizlik firması geldi. İşte cam sil, bez vesaire onlar bitmiş. Onları getiren firma geldi. Ben de çalışıyorum tabii. E, rafları doldurmaya başladı. E tabii içeride de yine bunlar var. E, işte bu suçlular. Onunla bu rafta, rafı düzenleyen e, arkadaşı izliyordum. Bir anda aklıma bir fikir geldi. Neyse adamın yanına gittim hemen. E, oradan raflardan o cam sil, bezleri alıp hemen bu bizim suçluların yanına gittim. Benzinlikteler.
Dedim ki ya bakın, ben sizi atmak zorundayım şu benzinlikten. E siz de burada biraz ısınıp biraz da para kazanmak zorundasınız. O yüzden size bir iş teklifi yapacağım. Kendi paranızı kendiniz kazanacaksınız. Bunlar dedi ki ne? Çünkü hani bu adamların iş bulma imkanları yok. Hani o işte suç geçmişleri bütün kapıları kapatmış bu adamlara. Ee, işte müşterilerden sağdan soldan alabildikleri yirmi beş sent, elli sent, bir dolarla adamlar işte geçimlerini sağlamaya, yemek yemeye vesaire çalışıyorlar. Ee, dedim ki bakın bizim benzinin arkasında bu otomatik e, araba yıkama e, mekanizması vardı. İşte arabayı sokuyorsun. O seni alıyor mekanizma, yıkıyor, temizliyor, sabunluyor, su, işte suyla yıkıyor, seni dışarı bırakıyor. Hani bütün her şeyi o makinenin kendisi yapıyor. Dedim ki bak bu yıkama e, arabasını yıkamaya sokanlara hemen yapışın dışarı çıkana. Hemen camlarını kurulayın vesaire, önüne geçin, üç beş lira da almadan bırakmayın. Bu adamların bir hoşuna gitti bu. Buyurun müdür hemen falan böyle nasıl yalnız, nasıl şaşırdılar, nasıl sevindiler, tamam mı? Bunu yapmamıza izin verir misin? İşte tamam dedim, alın bak bezleri verdim hepsinin eline. Bunlar bezleri kaptı abi. Hepsi çıktı dışarı. Arkaya geçtiler. Şimdi kameralar da var ya, ben de monitörden izliyorum böyle ekrandan. <laughs> Arkada duruyor. Kama, şeyin, çama, yıkama makinesi, yıkama makinesine. Yıka, araç yıkamanın arkasına saklanıyorlar. Müşteri geliyor, arabasını sokuyor içeri. Dışarı çıktı mı önüne yapışıyorlar. Biri arka camını, biri ön camını, biri yan camları kuruluyorlar. Müşteri istemiyorum diyor, el kolu yapıyor, bırakmıyorlar. Kuruluyorlar, kaputlara uzanıyorlar, her yeri tertemiz ediyorlar. Kuruluyorlar aracı, para vermeden de bırakmıyorlar bunları. Neyse, tamamen çözüldü. Her sabah geldiler ellerinde bezlerle. Geçtiler sabahleyin o yıkama, işte araba yıkamasının başına. Geleni kuruluyorlar, para kazanmaya başladılar. Ve para kazandıkları için sırayla yapıyorlardı ama. Şimdi bu adamlar çok küçük mevzulardan kavga çıkarabilecek insanlar. Yaşadıkları işte hayattan dolayı. Bunları da ayırdım böyle üçerli dörderli. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup diye böyle. Her arabada sırayla bir grup temizleyecek, kurulayacak. Bir araba geldi birinci grup, sıra ikinci grup, üçüncü grup diye ki kavga da çıkmasın aralarında. İnanır mısın? Bir kere daha içeri girip bekleme yapmadılar. Hepsi sırayla, orada kamerada izliyorum böyle. Araba geliyor, kuruluyorlar, paralarını alıyorlar. Çünkü o araba sahibi üç dört dolar verdi diye hiçbir şey kaybetmiyor. Ama üç dört dolar onlar için bir normal geçim, hani yaptıkları bir işle para kazanmaya başladılar.
Dal sigara isterlerdi benden o zamana kadar. Artık kendi paralarını kazanmaya başladılar. İçeri girdiler böyle grup şeklinde. İşte on ikisi on üçü aynı anda girdiler. Ben hemen bunlara sert baktım tabii, hani içeri girmeyecektiniz diye, işte geçin araba yıkayın vesaire. Geldiler, dediler ki bize sigara ver. Ben orada kızdım tabii. Dedim ya para kazanıyorsunuz işte, size buna müsaade ediyorum. Hani normal dilenirkenden, yani dilenirkenki zamandan daha fazla para kazanıyorsunuz. O da dedi ki yok, iki paket bize sigara ver. Ben de dedim ki o zaman parasını verin. Onlar çıkarttı, parasını verdi bana. O zaman verdim sigaraları. Aldılar, bana geri uzattılar. Bu senin dediler. Adamlar kendilerince bana bir jest yapmak istemişler. Çünkü ilk defa bu adamlara bir fırsat sunuldu. Belki hapisten çıktıktan sonra ilk kez. Ve işin ne olduğu bak, işin ne olduğuna bakmaksızın, ne kadar para kazandığına bakmaksızın ilk defa insan yerine konuldular. Ve bana sigara aldılar. Ve az para değil, o, o, o bölgede sigaralar da çok pahalıydı, böyle on üç dolar falandı. Onlar için büyük bir para on üç dolar. İki paket aldılar. Uzun bir müddet hep o işin başına, sabahleyin sanki normal bir işe geliyormuş gibi. İşe geldiler, benzinliğe geldiler. on iki on üç kişi her seferinde elinde bezlerle arabaları temizlediler ve zamanla orada arabalarını yıkamaya gelen düzenli müşteriler de bunları kabul etmeye başladı. Daha sonra ee, uzun bir müddet böyle gittik. Satışlar arttı. Haliyle e, çünkü hani içeride durmuyorlardı artık. Müşteriler daha rahat girip çıkmaya başladı. Bunlar görünmeyen bir yerde. Arkadalar hep. Sürekli işte gidiyorlar, kendilerine yemek alıyorlar. Düzgün yemekler yemeye başlıyorlar. İşte sürekli çalışıyorlar, para kazanıyorlar. Ee, çoğunun çocuğu vardı. Mesela gelip süt, Nesquik, işte kek almaya başladılar. Bu onları o kadar mutlu ediyordu ki hatta bir tanesi geldi. Dedi ki o zaman tabii biz kurşun geçirmez bir odanın içerisindeyiz. Öyle tehlikeli bir yer. Yani bütün alışveriş böyle küçük bir pencere, kurşun geçirmez pencerenin küçük bir deliğinden yapılıyor. Parayı veriyor, biz çekiyoruz rafı. Oradan neyse malzeme neyse koyup onlara veriyoruz. Böyle bir yer. Adam dışarı şey içeri girdi. İşte e, Nesquik, süt, çikolata, bir ton böyle bir torba bir şey aldı. Parasını ödedi. Sonra dedi dışarı bir çık. Yani kurşun geçirmez olan dışarı çık dedi. Neden dedim? Bir çık dedi. Neden diyorum tabii. Sonuçta dikkat etmek de zorundayız. Bunların sağ solu belli olmaz. Dedi ki sana sarılmam lazım. Çıktım dışarı. Bir sarıldı, ağlamaya başladı. Bu adamı e, sokakta gör kaçarsın. Yüzünde dövmesiz küçücük bir yer bile yok.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam Ohio yüksek güvenlikli bir hapishanede e, on bir yıl yatmıştı. Second degree homicide, işte ikinci derece cinayetten. O bana, bana sarılı ağlamaya başladı. Hani ne yapacağımı bilemedim. Sert yapmak istemiyorum. İtelemek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi çok hızlı atıyor bunların şartelleri. Ben de ona sarıldım. Bir beş dakika falan ağladı. Sonra neyse kalktı. Yani ayrıldık falan. Ne oldu dedim. Niye ağladın? Dedi ki ee, bugün dedi kızımın doğum günüydü. Yani doğum günü. İlk defa yıllar sonra ona dedi bir hediye alabiliyorum. on bir yıl tabii görmemiş ee, kızını. Hediye dediği de bir torba Nesquik. Ee, çikolata. Yani bu kadar bir böyle bir hayat yaşamış. Ee, ve tüm bunların hepsi aslında içeride e, hani soğuktan dayanamayıp içeri gelip on dakika ısınıp geri çıkıp e, yine dayanamayacak noktaya gelince tekrar içeri gelmeye çalışan adamların artık bir amacı, bir para kazanma şeyi olunca içeri de girmemesi. Hani o üşüme şeyini atlatmaları bile mesela çok ilginçti. Bir amaç, bir hedef oluşmuştu. Para kazanıyorlardı artık ve içeri de girmiyorlardı. Neyse yine bir gün e, bir adam geldi. Çok sıkıntılı bir tipti. Belliydi. Zaten sinirliydi. Muhtemelen bir şeye bozulmuştu. Çok basit bir mevzu üzerine çok öfkelendi. Ee, bize küfretmeye başladı. Yanımda bir de Filistin asıllı bir Amerikalı e, arkadaş var. Hassas bir çocuktu. Çok iyi bir çocuktu. Ee, geçerken tabii orada hani bize Arap sanıyorlar. Beni de Arap sanıyorlar. Neyse bayağı bir kavga, sözlü kavgaya girdik bu adamla. İçeri giren benzinlikte, hani benzinliğe giren adamla. Ee, çıkarken kovduk onu. Defol git dedik, sana e, bir şey vermiyoruz. Çıkarken döndü şöyle. Dedi ki Amerikan askeri olarak dedi, Irak'ta dedi dört yıl görev yaptım. Birçok insanı öldürdüm dedi. Umarım senin ananı babanı da öldürmüşümdür dedi. E, hani Filistinli işte aile, aile fertleri orada hayatını kaybetmiş İsrail işte sıkıntılardan dolayı. Beyzbol sopasını alıp o içinde bulunduğumuz kurşun geçirmez odadan dışarı çıktı. Hani dayanamadı o ifadesine. Ve hani tam sallarken adam çok iri yapılı, büyük bir adamdı cüsse olarak. Ee, elindeki hemen beyzbol sopasını tuttu. Ve Cuma'ya öyle bir yumruk attı ki Cuma o e, bizim içinde bulunduğumuz cam odanın camına vurup yere düştü, bayıldı.
Haliyle artık ben de şeyimi kaybedip ben de dışarı çıktım. Çünkü bizim en büyük kuralımız o odadan dışarı çıkmayacaksın. Soyguna bile gelseler o kapılar kilitli olduktan sonra içeri giremezler. Ama ben de çıktım. Hani ona müdahale edebilmek için. Ama adam dediğim gibi çok büyük olduğu için e, beni de hemen ekarte etti. Yakamdan tuttu. Birkaç tane yumruk attı. Orada ben de sersemledim zaten. Ee, orada ben yere düştüğümde o beyzbol sopasını hani gördüm. Onu aldım. Bütün gücümle dizine vurdum adamın. Adam hem tabii can havli, e, eminim acımıştır. Sert vurdum çünkü. Adam geri bana saldırdı. Böyle raflar falan devrildik. Raflarla beraber yere devrildik. Tam böyle e, tutmuş, yani yakamı tuttu. Yere vuruyor beni. Tam yumruğu kaldırırken arkadan bir hamle oldu. Adam benim üstümden, hani üstümden uçup yere düştü. Ben böyle kendime gelmeye çalışırken bizim arkada çalışan e, bir adam lavaboyu kullanmak için içeri gelmiş. Cum arkadaşı görüyor yerde. Beni görüyor, adam üstümde. Doğrudan böyle uçan tekme atıyor adam arkadan. Ve adamın üstüne oturdu. Ben kalkmaya çalışırken yumruk üstüne yumruk attı adama. Bir de dediğim gibi bu adamlar çok hızlı şeyini kaybeden, kontrolünü kaybeden adamlar. O kadar yumrukladı ki hani ben adamı tutmaya çalışıyorum. Bırak işte, çünkü hani adam artık hareket etmiyor. Ne olduğunu bilmiyoruz. Bayıldı mı, öldü mü? Adamı kaldırdım. Tamam dedim, bırak şunu vesaire. Tabii adam bir kendine geldi. Şöyle bir adama baktı. Oh man dedi. Ben bittim. Şimdi bu adamların çoğu şartlı tahliyeyle çıkmış adamlar. İşte atıyorum on yedi yıl yiyor. on üç yılını hapis yatıyor. Eğer on yedi yılın içe, on üç yılın içerisinde hapishanede iyi bir şey, hani ciddi bir suç, suça, ciddi bir soruna karışmazsa şartlı tahliye ile dışarı çıkartılıyor. Ama en ufak bir kavgaya girersen o yedi yılı da yatırıyorlar sana. Adam durdu böyle, ben bittim dedi. Ben bittim. Ben bittim şimdi dedi. Neyse e, ama etraf dağılmış. Adam kan içerisinde. Ben polisi aramak zorundayım. Ve kameralar var. Her şey olduğu gibi görünmüş, görünüyor. Aradık polisi, hemen polisler geldi. E, polislerle aramız iyiydi. E, çünkü öğrenciydik. E, abi sürekli bize derlerdi, sizin niye burada, burada ne işiniz var diye. Gidin başka iş bulun. Buralar size göre yerler değil. E, vesaire. Ama tabii şartlarımız oydu. E, neyse hemen aradık. Yine tanıdığımız polisler geldi içeri. İçeri girdikleri an böyle bir bayağı bir şok oldular. Hemen silahları falan çıkarttılar. Hala tehdit var mı diye bilmem ne. Neyse biz adam işte polislere anlatmaya başladık. Böyle böyle oldu, şöyle şöyle oldu. İşte bize şöyle bir ifade kullanma, dışarı çıktı. İşte bizi dövdü adam falan filan. Derken hani adamı hemen İşte bizi kurtaran ve o adam üstüne döven adamı hemen tutukladılar abi. Kelepçeleri taktılar. Ama ben polise laf anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki bak bu adam olmasaydı yani biz en iyi ihtimalle sakattık. Yani bizi hastanelik etmişti. Bu adam bizi kurtardı. Yok fark etmez. Çünkü o adamın da suçlu olduğunu bildikleri için hemen kelepçelediler, arabaya bindirdiler. Ee, ben adamın yanına koştum. Dedim ki işte ne yapabilirim senin için? Adam böyle döndü. E, sıkıntı yok dedi. Hala gözümün önündedir yani. Sıkıntı yok dedi. Birçok şeye girdim ama buna değerdi dedi. Nasıl olsa bir gün olacaktı bu dedi. Ve o kadar böyle şey oldum ki orada. Hani bizi kurtaran bir adam. Yani kendisinden ilk etapta uzun bir süre korktuğumuz, bize tehdit olarak gördüğümüz ama çok küçük bir iyilikle bizi orada kurtardı. Ve adam bana diyor ki sıkıntı yok. Bu iyilik içinde. Ama sıkıntı yok dediği şey muhtemelen bilmiyorum hani orada ne kadar şartlı tahliyesi vardı bilmiyorum ama en az birkaç yıl yatacaktı. Ve bu adam sadece lavaboya girip kullanıp geri dönecekti yıkama, araç yıkamaya. Bir anda başına böyle bir şey geldi. O da bizim için geldi. Yanına gittim. Yalvardım. Dedim ki böyle böyle. Bu adam bizi kurtardı. Yalvardım adama. Adam dedi ki ben bir şey yapamam. Çünkü kamera kayıtları var. Ben dedim hangi kamera kayıtları? O dedi ki şöyle bir baktı bana. Na dedi. Öyle bir şey yapamazsın dedi. Ben dedim yaparım. Sonra böyle döndü, yapabilirsen bir şeyler yapabiliriz dedi. Hemen odaya girdik, kamera kayıtlarının tutuldu. O kısımları <laughs> sildik. Ee, ben onu silince polis artık hani sözlü ifade neyse onu yazacak. Ve bizi tanıyan adamlar <laughs> sonuçta. Hani öğrenciyiz, işimizde, gücümüzdeyiz. Ee, kamera kayıtlarını sildik. Adamı araçtan çıkarttılar, serbest bıraktılar. Hemen adam gitti tabii. O da şaşırdı tabii. Biz de yazılı ifade tutturduk. Ee, ifadede işte bu şahsın böyle bir ifadeyle bir sorun başlattığını, işte bizim arkadaşın defalarca kendisine gitmesi anlamında uyarmasına rağmen işte gitmeyip dışarı çıktığında saldırması. Onun üzerine ben de meşru müdafaa <laughs> kapsamında adama e, hani müdahale ettiğim raporu tutuldu. E, ve o şekilde e, konu kapatıldı. Ben orada yaklaşık iki, iki buçuk yıl çalıştım. Ayrılırken hepsi ağladı. Bir de okul param için çalıştığımı biliyorlardı. Hepsi beraber para koymuş. Belki binlerce <laughs> dolarlık okul parası için bana iki yüz dolar para verdiler.
Dediler evet hani küçücük bir para ama biz bunu vermek istiyoruz. Sana yardım eder. En azından bir iki gün çalışmamış olursun. Çünkü her gün çalışıyordum. Git dedi kendine bir iki gün dinlen. Al sana bu para dediler. E, bu adamlarla sarıldık. Ağladılar. Ben ağladım. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ve şurada hani iki şeyi gördüm. Geçmişi ne olursa olsun, görüntüsü ne olursa olsun, İnsanlıkla müdahale ettiğinde bu adamlar sana aynı insanlıkla cevap verebiliyorlar.